Evet dostlar. Bugün ayın 5'i mi 6'sı mı İlteriş?
5 olması lazım.
5 ya da 6 Aralık günlerden pazar olduğunu biliyor sadece. Tarih yok, ne güzel işte. Sevgili İlteriş kardeşimizin uzun süren ikna çalışmaları sonucu böyle makinelerimizi aldık. Tenekemizi aldık, tavuğumuzu aldık. Kendimizi de doğaya saldık. Elektrik direği dahil olmak üzere teknolojinin hiçbir nimeti yok burada. Şöyle gördüğünüz bir dağın dibindeyiz. Şöyle karşı tarafta bulutların bazı yerlerde seviyesinde, bazı yerlerde üstündeyiz. Şurada aşağıda bayağı bildiğiniz uçurum şurası. Biz de şöyle bir ortamda böyle sevgili İlterişim hazırladı kendi elleriyle. Aha burada tenekede tavuk yapıyoruz. Şurada da çayımız demleniyor. Normal şartlarda biz bugün ne yapıyor oluyorduk? Tavsiyeforumu adresinde ya da internette YouTube kanalında soru cevaplıyor olurduk. Değil mi İlteriş?
Aynen öyle.
Var mı söylemek istediğin bir şeyler? Açık konuş.
Bugün artık kendimiz için abi. Doğaya saldık kendimizi. Biraz da zihnimiz dinlensin. Mutlu olalım.
Şimdi ben bu telefonu da bırakacağım abi.
Aynen.
Hakikaten salacağım kendimi buraya artık yani.
Salalım abi. Ondan sonra otururuz, çayımızı demleriz. Kuşburnumuz bile var ya.
Vallahi adam kuşburnu getirmiş. Benim için çaydan ötesi yok. Benim çayım çok şükür artık hazır. Vallahi. Bu arada her türlü güvenlik tedbirlerimizi aldık. 112 şurada bekliyor. Yok yok, beklemiyor. İyi İlteriş. Var mı söyleyeceğim bir şey paşa?
Kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz.